<laughs> Bu ne bokuma yaradı? Şimdi bu beni ölümü mü? Hayır, ölümden ayırıyormuş. Evet. Zıpla. Aa, çok güzel. Slow. He, yavaş diyor. Anladım neden yavaş dediğini. Adam içine hayır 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 hayır. Gir içine. Kaldım ben burada. Gidiyorum. Bye. Evet, çok kayıp. Artık neden öyle yapacağımızı anladım. Slow diyor. Oh. Oh. Slow dediği zaman yavaşlayacağım. Gerçekten yavaşlayacağım. Yavaş. Din. Acaba buradan mı gitmeliyim? Evet. Bu ne ya? Hayır ama zaten oradan kurtulma ihtimalim yoktu. Sadece o değmeye tıklamak tek. Hayır. <laughs> Arkamda kolum var. Arkamda. Yeter. Bu videodan sonra başka bir tane geçeceğim. Çok güzel orada kaldım. Yavaşla. Yavaşla. Benim için. Kendin için. Aa!
Ya ben alıp götürüyorum bunu. Ya ona da tıklayacağım ha. Bam. Hayır. Gerçekten bu bölüm bitsin, şu bisikletli çocuğa geçeceğim. Hayatım çok güzel. Bunu şimdi bunda yeneceğim. Bütün haritayı bilmesem de yeneceğim işte. Evet, kas, kaskım çıksa bile. Güzel. Bu da güzel. Evet. Bir şey söyleyeyim mi? Ona çarpmam yeterliymiş ya. Bir dahakine orada durmayacağım. Evet. Ay adamın yaşayacak canı kalmadı ya. Herkes de buraya mı gelir ya? Bir gidin ya. Bir gidin, sizi öldürmekten bıkmıştır adam. Oo, hepsini açtım lan. Yendim. Çıkıyorum ben bundan. Şu bisikletli adamın üç tanesi, dört tane. Sinirim bozuldu. Beşi de yapacağım. Siz ne yalancı insanlarmışsınız be. Düşüyorum şuraya. Pek de yalan söylemiyorlarmış. Ya burada mutluyuz varmış ya.
Bir şey söyleyeceğim, oradaki isimlerim vardır. Söylemiştim. Mutluyuz. İki. Tamam. Anladım ben bu levelin ne level olduğunu. Oo, yaşıyorum. Bunu patlatma olmazdı. Yanlış yere geldim ya. İlk ölüm, ikincisi mutluluk. Bye. Oh. Geçeceğim oğlum. Abi onun ne olduğunu bilmem lazımdı. Yok böyle iş ya. Happy Wheels'ta böyle şakalar yok mu ya? Gerçekten bari tabela koymayın ya. Ha, tamam.
<laughs> Ben bu leveli nasıl geçeceğim? İnsanlar nasıl geçmiş? Kaç! Vallahi kurtuldum. İlk defa oraya geldim ve kurtuldum. Ve şimdi mayına patlayacağım. Artık kaderimi biliyorum. <laughs> Zıpla. Dur. Yapış. İlerle. Dur. Geri. Zıpla. Zıpla. Dur. Geri. İlerle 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 ilerle. Boşluğu atla. Güzel. Şuradan geç. Şimdi burayı nasıl aşacağını düşün. Veya yavaş. Ya dur dur. Dur bir yavaş da ya. Şu level yüzünden bütün bir videoyu <laughs> çıktım. Ağla ağla. Ağla. Ağla, ayağımdan da kurtulmuş oldum. Whee! İlk önce ayağım, arkasından ben. Ayağım neredesin? İyi, seni ezip geçtim. De bedellerine katlanmayacağım. Ayağım olmadan da bunu yönetebilmem ne mutlu bana. Bakalım şimdi ben bunu nasıl açacağım? Açtım. Delireceğim, delireceğim. Ay her şeyi açtım ya. Ama onu açamadım ya. Nasıl ya? Bir de sonra da orada bir seçim yapıyorsun ya. Sinir bozucu bir şey. Wee! Evet ama sinirimizi bozmak için gitmedik. Hiç acı çekmeden geçtim.
Aha da kurtuldum. Ayaklarım çıktığına göre uçabilirim. Oh. Ama şimdi gerçekten çıktı. Şimdi gerçekten uçabilirim. Ne güzel. Geçin artık. Güzel. Teşekkür etmem. Kurtuldum. Kaç. Ya hayır ya, hayır ya. Ya ya geçmiş ama. Ay, ben bunun ikinci kez kurtuluyorum. Neyse. Güzel, bu da güzel. Şimdi tutunmam lazım. Tut onu. Şurada bitirmek zorundayım. Ama böyle geri geleceğim. Ve beşinci leveli bitireceğim. Bitireceğim.